Ay suyu iç <laughs> suyu içerek girecektim. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nım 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 nım. Bugün bu kadar mutlu olmamam gerekiyor bu arada. Bu kadar mutlu bir gün değil bugün. Bugün ne oluyor? Bugün Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor, iki çekiyoruz. Biliyorsunuz ki bir öncekinde hiç hoş şeyler yaşamamıştım. Ay canım acıdı, vallahi acıdı. Bunda da neler yaşayacağımı bilmiyorum ama seçeneklere hakimim. Neyi seçeceğinizi az çok tahmin ediyorum ve bu beni geriyor. Bu sefer iddialı bir bölüm var. O bölümde gerçekten beni bir tık geren şeyler var. Umarım o ankette tahmin ettiğim şeyi seçmezsiniz. Korkuyorum. Bu arada ben yeni eve taşındım ama evi size çok göstermemeye çalışıyoruz <laughs> şu an çekim içerisinde. Ev vlogu da gelecek. Tabii ki bu videoya kırk beş bin like gelirse. kırk beş bin like attınız, ev vlogu geldi. Evime daha tam taşınamadım aslında. Birçok eşyam eksik. En büyük eksiğim koltuğum yok. Gerçekten koltuğum yok. Az önce siz de şahit oldunuz. Minderde oturuyoruz. Hayat çok zor. Fakirim. Param yok. Gerçekten çok kötü bir hayat yaşıyorum ya. Şaka yapıyorum. <laughs> O zaman yavaştan story'mize atmaya başlayalım. İlk olarak bana bir kombin belirlemenizi isteyeceğim. Ben iki tane seçenek sunacağım. Pijama ve bornoz mu? Yoksa güzel bir kombin yapacağım hemen buradan. O mu? O yüzden ilk olarak kombinlerimi çıkartıp buraya yere koyacağım. Story atacağım. Sizce hangisini giymeliyim? Pijamalarım burada. Pijamalarımı sizin için aldım. Yeni yıla özel. Nasıl pijama? <laughs> Siz kesin bunu seçeceksiniz ya. <laughs> Şöyle bir pijama koyacaksınız. Tamam mı? Etiketi bile duruyor bak. Ayağıma da bu ayakkabıları giyerim. Nasıl fikir? Kırmızı kırmızı böyle. Kırmızı kırmızı. Yeni yıl gelmiş. Yeni yıl gelmiş. Yeni bir yıl. Yeni hayat. Yeni insanlar falan diye. Sonra bir tane kazak seçebiliriz. Şunu giyebiliriz. Ama bunu seçmeyeceksiniz zaten. Bunu öylesine koyuyorum kombin diye. Bir tane de etek seçelim. Bu güzel olur bence Kadir, değil mi? Mini mini. Ama kesin bunu seçmeyecekler. Bir de bornozum var. Burada bekleyin, hemen getiriyorum. Şöyle bir bornoz. Kısa. Her şeyim kısa, farkında mısın? Şöyle de bornozumu koyacağım yanına. Ama böyle olmaz ki. Nasıl yapacağım ben bunu? Şöyle açarım bunu, tamam mı? Bunu da alırım böyle. Böyle. Heh. Nasıl? Gayet iyi değil mi? Buna da bu botları giyeriz istersek. Büyük ihtimalle bunu istemeyeceksiniz zaten. Ben sizi tanıyorum. İlk olarak size bir bilgilendirme için bir story paylaşacağım kıyafetlerimden önce. Arkadaşlar bugün Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor çekiyorum. O yüzden takipte kalıp birazdan atacağım seçeneklere.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Arkadaşlar selam. Bugün Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor çekiyorum. O yüzden birazdan atacağım anketlerde, bir dakika, bu sefer yapacağım. Bu sefer olacak. Arkadaşlar selam. Birazdan Instagram takip Arkadaşlar selam. Instagram Arkadaşlar selam. Bugün Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor. İki çekiyorum. Birazdan atacağım anketlere katılım sağlamayı unutmayın. Sizin seçeneklerinize güveniyorum. <laughs> Oldu. İlk olarak o story'miz gitsin. Kombinimizi zaten belirledik. Ben kombin konusunda bir tık gerginim. Story'miz düşüyor şu an. Bekliyoruz gitmesini. Story'miz gittikten bir beş altı dakika sonra bence sonuca ankete bakabiliriz. Yani bir dakika belirleyelim. Kaç dakika olsun? beş. beş dakika sonra bakalım. Şu an gitti story. Evet, şu an görmeye başladılar. O dursun şu an burada. Biz de story'de bakalım. Bir görsünler, desinler ki bu kız gerizekalı mı böyle şeyler yapıyor falan filan demesinler. Bence o story'yi attık aslında. Bilgilendirdik. Bir kıyafet kombin seçtirelim onlara. Yani gerçekten nasıl bir kombin seçeceksiniz çok merak ediyorum. Arkadaşlar sizce kombin olarak bu kombinimi giyeyim, bornoz ve pijama mı, yoksa böyle bir kombin mi giyeyim? Hemen ankete cevap vermeniz lazım. Çünkü giyinip çıkmam gerekiyor. Hadi yalan söyleyek hemen cevap versin.
Arkadaşlar sizce kombin olarak bu kombinimi giyeyim yoksa
Yalan söyle. Aslında yalan söylemiş olmuyorum ya size. Burada duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Yine yalan söylemiş olmuyorum. Attım gitti. Vallahi attım. Evet, şimdi düştü. Kapatıyorum telefonu. Tam şu an yirmi yedi geçiyor. beş dakika sonra bakalım. O zaman artık anket sonucumuza bakalım. Bakalım neyi seçmişsiniz? Pijama ve bornoz önde gelmiş. Süper. Evet, artık ben giyineyim bence, değil mi? Pijama ne alaka ya? Kırmızı kırmızı gezeceğim ya. Öf. O zaman ben giyinip geliyorum. Nasıl olmuşum? <laughs> Ter, terliklerimleyim de ayakkabı giyeceğim, onları giyeceğim. Yani nasılım? Değil mi? Çok iyiyim şu an. Çok sıcak Kadir, ben bunun içinde yanarım ya. Ah! Bak bana sıcaklar geldi. Allah'ım neydi günahım ya? Günahım neydi ya? Hala abone olmuyorsunuz. Hala hala abone değilsiniz. Bu arada dört yüz bin olacağız. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Hatta bu videoya girdiğimde büyük ihtimalle dört yüz bin olmuş oluruz. dört yüz binim kutlu olsun, mutlu olsun, dahası olsun inşallah. Neyse, bu kadar şımarıklık yeter. Diğer story'mizi atmak için makyaj masamıza geçeceğiz. Çünkü geçeceğiz yalnız, geçeceğiz. Çünkü abartılı bir makyaj mı yapmalıyım yoksa sade basic bir şeyler mi yapayım? Siz karar vereceksiniz. Abartılı makyaj dedim de öyle düğün makyajı, parıltılı parıltılı. Biliyorsunuz her iş gelir elimden, onu da yapacağım. Makyaj masama oturup biraz koltuğum alçak. Çünkü diğer koltuğum daha gelmedi. Onu halledeceğiz. Evet, şu anda böyle abartılı bir düğün makyajı mı yapayım yoksa böyle basit bir şey mi yapayım? Böyle basic, böyle çok çok az bir makyaj mı yapayım? Hemen karar verin. Attım. Yıldızlar kayar, sensin ilk dileğim. Yandırma beni. Tüm gece aktif. E bunlar hiçbir şey yapmıyor. Ankete cevap vermiyorlar. Şaka şaka. Daha story düşmedi. Heh, düştü. Şimdi bekliyoruz. Bakalım sonucumuzda ne var?
Bakacağız sonuca.
Arkadaşlar bazen aynaya dönüyorum, diyorum ki
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
canım kendim ya. Salak tipe bak. Çok sıcak! Kısın şu klimayı. Kalorifere, klip klima dedim. Kalorifer.
Bir haftadır bak bu İstanbul'da bir haftadır yağmur, fırtına, felaket, hava buz gibi. Benim pijama ve bunu giydiğim gün mü hava sıcacık? Ben biliyordum böyle olacağını ya.
Biliyordum böyle olacağını.
Evet. Şu anda abartılı düğün makyajımız önde. O yüzden abartılı düğün makyajı yapmaya hazır mısınız? Aslında ben de istiyordum yani, ne yalan söyleyeyim. Makyaj yapmak benim hoşuma gidiyor. Yani burada oturup da çok az bir şey sürseydim üzülürdüm yani. Bu konuda bir tık anlaştık gibi yani. Pijama dışında şu an her şey okey gidiyor. Şimdi makyajımızı yapmaya başlayalım. Dur sen de beni şöyle çek. Şu burnunuzu bir çıkarsam. Yandım ya. Yandım vallahi yandım. Şu camı full aç kızım. Aç camı. Full full aç. Neler oluyor ya? Tokalarımı bulamıyorum ayol. Neyse. Şimdi makyaj yapalım. İlk olarak krem sürmeyeceğim. Çünkü yüzümde var zaten krem. Nemlendirici, nemlendirici. Bol bol fondöten. Düğün makyajımızın amacı budur. Bolca bir fondöten. Bak bak böyle sıkacaksın, anladın mı? Şunu bir yayayım hemen. Allah! Biliyordum böyle olacağını ya. Bembeyaz olacağım şimdi. Öyle çok ustaca bir şey yapmayacağım. Böyle kafama göre yüzüme ne sürmek istiyorsam onu süreceğim. Olur mu? Bence olur, okey. Böyle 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 böyle. Tamam mı? Kendini döveceksin. Nasılım? Dudağım yok. Dudağımı da kapattım. Dudağım böyle bir kırmızı ruj mu sürsek? Değil mi ya? Bugün kırmızı kadın olayım. Pijama giydiğim için de hiç böyle gerilmiyorum ya. Bu da beni de değişik yapıyor. Şimdi bir tane kontür yapmayacağım bir kere. O yüzden bronzerla hemen şu yüzümü bir yumuşatayım. Hemen şöyle bir şey alıyoruz. Şu an bir de fondöten var ya bayağı. Dur şunu şöyle bir alt tabanını bir yumuşatalım. Bir anda sürersem var ya. Şöyle, oğlum bunda varmış zaten herhalde. Bak bir anda sürünce böyle oluyor işte ya. Şuna bak. Bu nereden geldi? <laughs> İmdat. Kadir burayı ne yapacağız? Ne yapacağız? Allah kahretmesin. Salağa benzedim dur. O nereden geldi benim elime ya?
Sen buralara nereden girdin?
Ama bak yalnız göz altımla yanaklarımın alakayı ara. Bayağı kötü bir makyaj yaptım şu an. Bak kapatıyorum hemen gidiyor burası. Böyle okey bence burası şu an. Tamam mı? Şimdi gözümüze. Ben burada makyajımı yaparken bir yandan da evde mi kahvaltı yapsak yoksa dışarıda mı sorusunu mu sorsam? Bu dudakla atarsam insanlar der bu ne yapıyor? Arkadaşlar ben makyaj yaparken size bir soru daha geliyor. Sizce evde kendime güzel bir kahvaltı mı hazırlayayım yoksa dışarıda mı kahvaltı yapayım? O gider şimdi. Biz de o sıra makyajımızı tamamlayalım. Şimdi glitterlarımızı kullanacağız. Bir de iddialı bir kırmızı yapacağız, anladın mı böyle? Ama ben bunu hiçbir zaman açamıyorum biliyor musun? Hep bunu yaşıyorum. O yüzden bunu kullanmıyorum. Şimdi ilk olarak far fırçamızı alalım. Benim C V şaka mı? Bana bunu söyle Kadir. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Kadir? Gözlerimizin içine böyle kırmızı süreceğiz şuralara. Dışarıya doğru parlatacağız. Anladın mı? Böyle bir kırmızı süreceğiz içine, tamam mı? Kırmızı gelinim ben herhalde. Ay ne yaptım ben? O güzel oldu lan. Şöyle kızıl deriler gibi oldum. Değil mi? Nasıl oldum? Güzel oldu lan harbiden. Şuraya doğru da çıkacağız, tamam mı? Dışına doğru. Evet şimdi bu dışarıda kalan kısma parıltı ekleyeceğiz. Farımız bitti. Bir de lacivert maskara mı sürsek? Biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi? Dur. Şurada vardı. Hazır mısınız? Bunu süreceğim. Mavi oldu kirpiğim ama kamerada çok belli olmayabilir arkadaşlar. Şu an gözüküyor ama bak Kadir bak mesela gözüme.
Ben deliyim. Hop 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 hop. Bir tane make-up artisti bana ne dedi biliyor musun? Dedi ki lacivert maskara sür, üstüne de siyah maskara sür. O zaman kirpikler daha yoğun ve yansımalı duruyormuş. Şu an bunu yapmayacağım ama bu bir size tavsiyeydi. Evet, şimdi maskaramızı da sürdüğümüze göre bir highlighter yapmamız gerekiyor. Burada açık renk bir highlighter vardı. Ondan süreceğim. Hazır mısın Kadir? Bak nasıl parlayacağım. Bunu dağıtacağız bir de. Allah! Ay bu kalıyor mu böyle? Evet, böyle dağıtacağız ama parlayacağız yansımalı bir şekilde. Parlıyorum bak. Süperim ya. Şimdi rujumuz kaldı. Rujumuzu da sürüp anket sonucumuza bakalım. Kırmızı. Bugün benim rengim kırmızı ya. Allah! Bu ne kız, çok koyu. Ben böyle mi gezeceğim dışarıda? Lan parlak şeylerden dudağıma düşmüş. Parlıyor dudağım. Ana onlardan mı koysak dudağa? Güzel duruyor lan öyle. Oha. Ay gerçekten çok kötü oldum ya. Yine öyle güzelim ama. Hala güzelim. Şu an evde kahvaltı hazırlamamı istemişler. Bunlar benim kahvaltı hazırlamamı ne, neden bu kadar çok istiyorlar? Aslında bir şey değil mi? Böyle çok yakın biliyor musun şeylerde böyle. Tam böyle sanki dışarıda kahvaltı geçiyormuş gibi olmuş. Evde kahvaltı kazanmış. Hayat çok zor ya. Gerçekten çok zor bir hayat yaşıyorum ben. Bu ne ya? Bu ne? Şaka yaptım ya. Tamam hadi gidelim de kahvaltı hazırlayalım. Let's go. Şimdi dolaptan bir şeyler bakalım. Ne var ne yok. Şimdi bak Kadir, bence domates koyayım tostumun içine. Sonra peynir koyayım içine. Bence yeter. Doyarım ben onunla.
Menemen var, onu alayım.
Hazır menemen varmış, yiyek mi? Olmaz derken biliyorum, hazırlıyorum işte. Evet arkadaşlar, bugün domates doğruyoruz. Bıçak çıkarsam ne olur? Doğrama tahtası nerede? Allah. Şunun kafasını şöyle atsam olur mu? Bunu bir yıkayalım. Şöyle. Sonra domu... E... Lan simler domatese geçti. Tadam! Tostumuz hazır. Bir de yanına da çay mı içsek ya? Allah aşkına o da hazır, onu da içeyim artık. Şöyle bir bardak. Demir parmaklıklardan bir pencere. Mahpushanede bağcıksız Marcela. Bak! <laughs> Merry Christmas. Süper bir kahvaltı. İşte budur ya. İşte budur, marifetliyim ben. Sen de otur orada. Şunları da çeksene, buraya da koyacağım. Ne yapıyorsunuz siz orada? Sen niye mal gibi bana bakıyorsun ya? Biraz delirdiler herhalde ya. Boş ver. Aman. Çay kaşığı bulamadım. Çayı pipetle içeyim ya. Şimdi hazır mısın? Bir tane kurabiye yiyeceğim ben bunun yanında. <laughs> Nasıl? YouTube Shorts etkinliğinde verdiler bana yiyeyim diye. Ya ben de bugünü bekledim. Bugünü bekledim. Bozulmamıştır değil mi ya? Bayağı önce aldım çünkü dört gün önce falan. Şöyle kurabiyemizi de çıkaralım. Yemeğimizi yiyelim. Sonrasında kuaföre gideceğiz. Azıcık değişiklik yapalım ya. Değil mi?
Five minutes later.
Çayımdan da son yudumumu alayım. Artık kuaförümüze geçelim. O zaman anketimizi burada başlatalım. Kuaföre gittiğimizde saçımızı ne yapalım? Ona siz karar vereceksiniz işte. Onu biz seçemiyoruz maalesef. Telefonum nerede ya?
Ben ne hale geldim ya. Ben ne hale geldim. Kırmızı kadın oldum. Şimdi size diğer soru geliyor arkadaşlar. Sizce kuaföre gidip gidip kırık fön mü çektireyim yoksa saçlarımın altını kırmızıya mı boyayalım? Hadi çabuk cevap verin. Bence kırmızı boyayı seçecekler. Sence?
Takipçilerim bugün bir garip.
Değil mi? Bugün bir garipler ya. Beni bir sevdiler yani. Zarar görmemi istemiyorlar. Evet. Anketimiz paylaşıldı an itibariyle. İlk oy kırmızıya boyat geldi. Biz kuaföre gidesiye kadar anket sonuçlanmış olacak. O zaman daha da durmadan artık çıkalım ve kuaföre gidelim bence. Bugün kırmızı arabayı mı getirdiniz? Ya, ya. Tamam olsun, hadi gidelim. Hey kapı açıl. Selam. Ne haber? Nasılım? I am booty, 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 booty. Oh kimse yok. <gasps> Müşteri yok, şükürler olsun. Kolay gelsin. <laughs> Hoş bulduk, ben geldim saçımı boyatmaya. Nasılım Gökhan? <laughs> Gökhan bugün saçımı boyayacağız ama sarı yapmayacağız. Onu söyleyeyim. Altlarını kırmızı yapacağız. Ne yapayım, takipçilerim onu seçti.
İyi deneriz.
Tamam. Sizin yüzünüzden hepsi. Bornozla dolaşıyorum sabahtan beri ya. Of. Zorla saçı yaptırılan kız. Şimdi saçlarım açılacak değil mi?
Aynen, şu an açılacak, sonra cila geçeceğiz, kırmızı yapacağız.
Oley. Tamam. O zaman saçlarım açıldıktan sonra görüşürüz. Çünkü bizim biraz bekleme süremiz var arkadaşlar. Öyle kısacık sürmüyor. O saç beş dakikada açılmıyor bu saç. Bak ya. Şimdi saçım bitince sahile mi gitsek, yürüsek yoksa vapura mı binsek diye size seçenek sunacağım. Ben bir kalkayım. Acaba hangisini seçecekler? Sizce? Bugün ters köşe yapıyorlar hep bana ya.
Hiçbir fikrim yok şu an.
Değil mi? <laughs> Kestiremiyorsun. <laughs> Kadir, saçıma bak. Saçımın arkasında artık kırmızılık var. Ben yine hasta olacağım gerçekten. Saçlarımız böyle mi gezelim yoksa salalım mı? <laughs> Böyle gezeyim. Süper. Süper. Daha ne kadar çirkinleşebilirim onu deniyorsunuz değil mi? Of, kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı... Story atacağım. Story'yi böyle çekmeyeyim ya. Gözükmesin. Baksana tipime. Nasıl, böyle daha güzelim değil mi? Evet. Böyle daha iyi. Kırmızılığı görmesinler bence. Videoda görsünler. Onu böyle attım ben arkaya. Önlüğümü çıkarıp vapura mı binelim yoksa Önünü çıkarmadan da yapabilirim bence. Arkadaşlar şimdi saçım bitti. Arka tarafta siz görmüyorsunuz. Dedim ki bir deniz havası alayım. Sizce vapura mı bineyim yoksa sahilde mi yürüyeyim? Hemen anket yapalım. Bunu atıyorum böyle. Sahilde yürüyü seçiyorlar ya. Arkadaşlar dudağımdaki pullar rahatsız ettiği için artık çıkarmak istiyorum. Çünkü boğazıma kaçtı, az önce gördünüz. Çıkmıyor. Hani anladın mı? Öyle bir şey bu. Bakar mısın? Siliyorum siliyorum çıkmıyor. Yine kafi bence. Allah kahretmesin ya. Oh be. Gerçekten rahatladım. Ha, dudağım varmış benim. Beni ne hallere soktunuz ya. Gerçekten iğrenç. O zaman anket sonucuna bakalım mı? Tamam. Zaten her türlü sahilde yürümek de aynı, vapur da aynı yerde. O zaman orada görüşürüz. Her şey çok normalmiş gibi. O kadar yoruldum ki farkında mısın? Artık umurumda bile değil insanlar. Yani bana ne oldum. Şimdi anket sonucuna baktım. Bizimkiler sahilde yürüyü seçmiş. O zaman sahilde yürüyeceğiz değil mi? Çantam kolumda dursun değil mi böyle? Şimdi sahile gidiyoruz. Hadi gidelim. Beşiktaş'tayız. Bak Nişantaşı'nda çok gerildim. Farkında mısın? Beşiktaş'ta hiç gerilmiyorum. Çünkü Beşiktaş artık benim bütün rezilliklerimi görmüş bir yer. Bunu da kaldırır. Nişantaşı kaldırmaz. Ne oluyor ya? Artık sahile gidelim ya. Böyle bir deniz havası çekelim içimize ya. Abi azıcık göbek atalım ya. İnsanlar beni deli sanacak ha. Öyle ciddi bakıyorlar ki yüzüme yüzüme böyle. Bakışları görmen lazım. Çok korkunç. Bir şey söyleyeceğim. En son şey soralım mı? Süt mısır yiyeyim mi yemeyeyim mi? <laughs> Evet derlerse yiyeyim. Çünkü canım çekti. Çok güzel duruyor. Ben bir boğa kadınıyım. Dayanamam.
Kapşonu çıkartsam mı ya?
Hayır ya sus. O beni rahatlatıyor. Al ya. Al ya. Saçımın altı da kırmızı. Tokam nerede ki?
Abla her zamanki gibi çok güzel.
<laughs> Şu an.
Evet çok güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Çok güzelsin de duydun mu? Şu an ben aşırı özgüvenliyim. Dünyanın en güzel insanı benim. <laughs> Şaka yaptım. Bu tokayı da nasıl bağlayacağım ya? Al. <laughs> Ama bu tutmuyor ki ya. Sanem tokan var mı senin? Zaten sende de bir şey olsa şaşıracağım. Ay bu trafikte karşıya mı geçeceğiz? Allah. Aa, teşekkür ederim. <laughs> Çok tatlısın. Gel tabii ki. Çok <laughs> teşekkür ederim. <laughs> Bak gülüm var benim artık. Gördün mü? Sarı kırmızı bir de Galatasaray. Şu an tipim nasıl? <laughs> Kadir öyle mi güldün ki? Gayet okey ya. Çok güzelim. Değil mi? Gayet normal. Ne var ki tipimde? Şunu da şuraya takayım. <laughs> Buradan nasıl geçeceğiz ya? Gerçekten. Nasıl geçeceğiz? Ne sahilmiş ya. Sahile gidesiye kadar bin kere yürüyüş yaptım. Yine mi bu meydan? İşte şimdi utanmaya başladım. Şaka yapıyorum ya. Evde giydiğimiz şeyi dışarıda giyince neden kom şey böyle insanlar garipsiyor? Ben evde böyleyim belki. Pijamamı giyiyorum, yatıyorum evde. Ne güzel şarkı söylüyorlar.
Bu kadar yeter. Burada meydan, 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 meydan. Saçım da kırmızı zaten arkadan böyle. Ben üşümüyorum ha, bornozumdan dolayı mıdır nedir? Ben bundan sonra kışın böyle gezeceğim ya. Mont yok üstümde, üşümüyorum. Sahil çok kısaymış ya. Ne kadar yürüyeceğiz? Az mı yürüyeceğiz? Gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız. Hadi birazcık yürüyelim. Sonra bir anket daha yaparız, böyle patlatırız bir anket. Hadi gel. Şimdi diyorum ki sahilde dans mı edeyim yoksa sahildeki insanlara kombinimi mi puanlatayım diye sorayım. Hadi anketi atalım. Şimdi sırada sahildeyiz ve sahilde yürüdük. Çok az yürüdüm bu arada. <laughs> Şimdi insanlara kombinimi mi puanlatayım yoksa burada deli gibi dans mı edeyim? Seçin. Ben zaten dans ediyorum ki. Şu an anketi gönderiyorum. Çok acıktım ya. Sonra da yemek seçelim. Şimdi beş dakika bekliyorum. Şurada bekleyeyim bari.
Five minutes later.
Sonuca bakıyorum. Dans et önde şu an. O zaman gidip dans edelim mi orada? Ama insanlar gelmezse ben çok utanıyorum şu an. <laughs> Hadi gel gel.
Onunkinden bana ne, on ikiden yeriz biz biz.
Ay, çok utandım vallahi kahretsin. Çok utandım. Yapamam. Zaten zor. Yapıyorum. Hazır mısın?
Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözünü ferini geri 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 geri. Ben dağıttım evini, sen erittin beynimi. Gel anlaşalım senle, ver gözünü ferini geri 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 geri.
Tebrikler. <laughs> Çok utandım. Hadi gidelim artık. <laughs> Nasılım? İnsanları çağıramadım, utandım. Nasıl çağırayım ya istemezse? Otur ağlarım sonra. Bir şey diyeceğim. Acık, ac, acıktım ben ya. Ay, ay tavuk pilav mı yesek? Soralım. Telefon. Soruyorum. Arkadaşlar şimdi tavuk pilav mı yiyeyim yoksa lüks bir yerde yemek mi yiyeyim? Seçin bakayım. Anket yapıyorum. Umarım tavuk pilav seçerler. Neden biliyor musun? Ben tavuk pilavı çok seviyorum. Kanalıma bir tane video atacağım. Instagram'da kanalıma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'daki kanalımda durmadan aktifim biliyor musun Kadir? Instagram hesabım hemen aşağıda belirdi şu an. Takip etmeyi de unutmayın. Mesela sen bunu böyle tutar mısın? Şimdi kanalım için bir story çekeceğim. Sadece kanaldakilere özel. <laughs> <laughs> Şimdi kanalıma gönderiyorum bunu. Feride in the house. Şu an yüzde elliye yüzde elli. Aynı sayıdalar. Tekrar bakıyorum. <laughs> Oley! Tavuk pilav kazandı. Bak Allah nasıl düzelecek o. Ama şu an yine yüzde elli yüzde elli oldu. Gergin dakikalar. Ya lüks bir yeri seçerlerse. Valla ben yakaladım. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz tavuk pilav öndeydi. Gördüm. Ben tavuk pilav ayran yemek istiyorum. İçmek istiyorum. Anladınız mı beni? <laughs> Hadi tavuk pilavcıya gidelim. Gel. Burada bir tane seyyar pilavcı varmış. Oraya gidiyoruz. Tavuk pilav kazandı bu arada. En son o kazanmıştı yani. Yani ona göre yönleniyorum artık. İlerleyen saatlerde anketler değişebilir arkadaşlar. Evet, yüzde elli iki tavuk pilav kazanmış. Görüşürüz. Aha da burası galiba. Evet. E burada kredi kartı geçerliymiş. Ya seyyar pilavcılar bile gelişmiş. Sen ne anlatıyorsun Kadir ya? Hayat çok zor ya. Şu halime bak. Gerçekten şaka mı? Bu halimle bile cilve yapıyorum, şaka. Saçlarımı da şöyle alayım yanıma. Görüyorsun değil mi? Kırmızı. Gözüküyor mu? Ne zaman eski rengine boyatacağım acaba ya? Kolay gelsin. Bir porsiyon tavuk pilav, bir de ayran var mı açık? Bir tane de açık ayran. Kart geçeceğiz. Tamamdır. Aa bu tarafta bak gel. Şuraya arkaya geçelim mi? Nasıl burası? Nasılım Kadir şu an? Gerçekten şaka mı? Bu son galiba değil mi bizim? Yemeğimizi yiyoruz, bitiriyoruz. O zaman hala kanala abone değilseniz şu anda abone olmayı unutmayın. Daha videomuz bitmedi sonuçta. Daha pilav yiyeceğiz oğlum, kendinize gelin. Karabiberim. Hiç ketçaplı pilav yedin mi? Güzel oluyor değil mi? Hmm, pilav güzelmiş lan. Acı biber yer miyiz? Acı bize işlemez acı. <laughs> Oo. Şimdi yemek yiyeceğim. Bu nasıl acıkmışım? İşte bu ya. <laughs> Nasılım? Değil mi? Şimdi tam oldum. Sabahtan beri neredeydin sen? Neredeydin? Hmm. Aa çok acı Kadir. Aa, aa, bu ne? Acıymış biraz ya. Gözüm sulandı ha. Pilav yiyeyim de geçsin. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanala hala abone değilseniz şu an abone olmayı unutmayın. dört yüz bin, daha üç yüz doksan beş bin falanız herhalde. Cuma yayınlayacağız videoyu. Dediğim gibi dört yüz bin oluyoruz bugün an itibariyle. Şu an bu videodan sonra. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Tekrardan söylüyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda dansımı on üzerinden puanlamayı unutmayın lütfen. Çünkü o kısmı tam olarak ben de görmedim. Sizinle beraber ben de puanlayacağım kendimi. Ama büyük ihtimalle on üzerinden on vereceğim de. Neyse, sorayım dedim. Sizin cevaplarınızı da merak ediyorum. Dediğim gibi kırk beş bin like'a ev vlogu, yeni ev vlogu hemen gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>